Herkese merhaba gezginler. Bugün sizlerle Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri olan Antalya'ya gidiyoruz. Antalya, Akdeniz'in incisi, tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü bir şehir. Bu büyüleyici şehirde keşfedeceğimiz çok şey var. Ben Yasin, Antalya'da tatil yaparken görmeniz gereken en güzel 10 yeri göstereceğim. Bu yerler arasında antik kalıntılar, muhteşem plajlar ve nefes kesici manzaralar bulunuyor. Hazır olun çünkü Antalya sadece güneş ve deniz demek değil. Tarihi sokaklarda kaybolacağız, şelalelerde serinleyeceğiz ve doğanın tadını çıkaracağız. Bavullarınızı hazırlayın, maceraya başlıyoruz. Ayrıca yerel lezzetleri tadacak ve kültürel etkinliklere katılacağız. Antalya'da unutulmaz bir deneyim sizi bekliyor. Antalya'nın kalbinde tarihi bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Daracık Arnavut kaldırımlı sokakları, begonvillerle süslü evleri ve tarihi dokusuyla kale içi sizi büyüleyecek. Şehrin içinde yeşilin ve suyun buluştuğu bir cennet, Düden Şelalesi. Şehrin kalbinde yeşilin her tonunu görebileceğiniz, suyun sesiyle huzur bulabileceğiniz bir doğa harikası. Antalya'nın bu eşsiz köşesi doğa severler için adeta bir sığınak. Burada doğanın büyüleyici güzellikleri arasında kaybolabilir, şehrin stresinden uzaklaşabilirsiniz. Düden Şelalesi her mevsim ayrı bir güzellik sunar ve ziyaretçilerine unutulmaz anılar bırakır. Tarih ve mitoloji meraklıları buraya. Antik Olimpos kentinde tarihle iç içe bir yolculuk, Yanartaş'ta ise sizi büyüleyen mitolojik bir atmosfer bekliyor. Sırada Antalya'nın en ünlü plajlarından biri var. Konyaaltı Plajı. Toros Dağları'nın eşsiz manzarası eşliğinde Akdeniz'in serin sularına kendinizi bırakın. Hazır olun çünkü şimdi gökyüzüne çıkıyoruz. Teleferikle zirveye çıkarken nefes kesen manzaralara hazır olun. Unutulmaz fotoğraflar sizi bekliyor. Roma döneminden günümüze ulaşan bu görkemli yapıda tarihin büyüsüne kapılacaksınız. Aspendos Antik Tiyatrosu'nu görmeden Antalya'dan dönmeyin. Şimdi sırada gizli bir cennet var. Kurşunlu Şelalesi. Yemyeşil ormanın içinde şırıl şırıl akan şelalenin serinleten suyunda doğayla baş başa kalacaksınız. Piknik yapmak için harika bir yer mi arıyorsunuz? Manavgat Şelalesi tam size göre. Şelalenin büyüleyici manzarası eşliğinde sevdiklerinizle unutulmaz bir piknik deneyimi yaşayın. Sualtının büyülü dünyasına hazır olun. Rengarenk balıklar, köpek balıkları ve daha birçok deniz canlısıyla tanışacağınız bu akvaryum çocuklu aileler için harika bir seçenek.
Antalya'nın en güzel plajlarından biri daha Lara Plajı. Altın rengi kumları ve berrak deniziyle ünlü Lara Plajı'nda güneşin ve denizin tadını çıkarın. Ve işte Antalya'nın en güzel 10 yeri. Umarım bu video tatil planlarınızı yaparken size yardımcı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni rotalar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Antalya'ya dair sorularınızı yorumlara bekliyorum. Ayrıca Antalya'da gezilecek diğer yerler hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.